ZÂDEGÂN İFFETSİZLİK. Yaklaşıyorum adım adım kor kızıl bir dalgaya. Köpük köpük, yuvarlak, yaralanmış bulutlar. Hayalhanemde ağıt, hayallerimde hastalık. Kömür karası gözlerden akıtmalı maviyi. Yeşili eflatunu, allı morlu griyi. Mavisini almalı gökyüzünün denizin, siyahını söndürmeli gecenin. Zifiri aydınlığın hayaletiyle kırılır gözlerde umman. Adsız sansız kalır sevdasıyla kadınlar. Adsız sansız kalır sevdasızlığıyla adamlar. Cehennemin kuşları aşkınlığı nameler omuzumda. Şeffaflaşır pençesi güneşin ve gecenin. Sabahımın erinde hayasızlık alaca, alaca ve karanlık. Zümrüt tepelerinden bir zümrüdü anka kuşu kanadından yakılır. Kollarımda küllenir alevi ankaların. Gökte bir çizgiyim, simsiyah ve kırmızı. Bir damla sudur sesim, kanaya kanaya durulur. Gökteki çizgilerden bir tanrıyı resmeder sesimdeki iblisler. Korkmalı mı demir çelik katı yürekli sevdalardan?